Dostlar merhaba. Bugün Miraç gecesi. Kandilimiz mübarek olsun. Miraç demek namaz demek hocam. Miraç demek müjde demek. Miraç demek büyük mucize demek. Dolayısıyla bu sohbetimde size Miraç gecesi kılabileceğimiz ve çok büyük sevabı olan, faydaları olan güzel ibadet ve namazlardan bahsedeceğim. İnşallah. Mevla-i Zülcelal buyurdu ki Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aqsa İlel mescidil aqsa'llezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Sadakallahul azim. Bak, dua çok harika be. Dua çok güzel. Kendisine ayetlerimizden bir bölümünü gösterelim diye kulu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan etrafını bereketli kıldığımız mübarek Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbinin, Allah'ın şanı yücedir. Allah Teala hakkıyla işiten, hakkıyla görendir. Amin. Ya çok güzel bir ayet bu. O geceyi anlatıyor arkadaşlar. Bizler de inşallah bu geceyi güzel güzel namazlar kılarak. Bak, namaz borcunuz varsa artık hocam bak gördün memlekette neler oluyor, dünyada neler oluyor. Artık kıyamet mi yakın demeye başladın değil mi? Allah Teala bizi uyarıyor hocam. Bazen ufak, bazen büyük Allah bizi açlıkla, kıtlıkla, susuzlukla, depremlerle, Covid'lerle, salgınlarla bak Allah bizi uyarıyor. Kendinize gelin diyor. Artık kulluğa bir söz verelim ya. Güzel bir şekilde Allah'a kulluk etmeye arkadaşlar söz verelim artık. Söz ya Rabbi diyelim. İnşallah. Allah Teala hepimizin dualarını kabul eylesin. Peki nasıl namaz kılalım bu gece? Bu gece nasıl namaz kılalım? Bu geceyi nasıl değerlendirelim? Bu namazı evde mi kılmak lazım? Camide mi kılmak lazım? Arkadaşlar hepsini anlatacağım size. İnşallah müsait olanlar hemen şöyle videomuzu beğenin başta bir kanala abone olun. Ondan sonra da sohbeti dinleyin. Bak çok önemli bir sohbet var. Sonuna kadar dinleyin inşallah. Uzatmayacağım zaten. 5-6 dakikalık bir sohbet olacak. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, bugün Miraç Kandili'nde özellikle akşam namazını, yatsı namazını camide kılmaya gayret edin. Eğer beni kandilin gecesinde dinliyorsanız, artık akşam yatsı geçti sen camiye gidemedin. O zaman en azından sabah namazını camide kılmaya niyet et. Bak sabah namazını, yatsı namazını yani her zaman kılmak lazım da hani bugün kandildir diye özellikle camiye gidin. Yoksa her zaman gidin camiye. Sadece kandilden kandile uğramayın yani.
Anladınız mı? Farz namazlarımızı kıldık. Camide gittik, Kur'an okuyor hocalar. Dinledik, sohbet anlattı, dinledik. Dua yapıldı. Bütün cemaatle beraber amin dedik. Namazı kıldık, döndük eve. İşte ondan sonra artık kendine vakit ayır. Bu gece televizyonu bir kapat. Instagram, TikTok, Facebook, telefon bir bırak. Allah için bırak yani bir. Lütfen rica ediyorum, bir bırak bu gece. Bırak ya. La ilahe illallah. Şöyle bir ibadete bir asıl ya bu gece. Al tesbihini eline ya. Çek la ilahe illallah. Çek estağfirullah. Çek subhanallah. Ya Rabbi affet beni de. Ya Rabbi ben iyi kul olmaya söz veriyorum artık de. Ya Rabbi ben bu 3 aylarda söz veriyorum, bir daha namazlarımı bırakmayacağım de. Ya Rabbi ben söz veriyorum, yalan huyumdan vazgeçtim. Ya Rabbi söz veriyorum, dedikodudan vazgeçtim. Bıraktım artık de ya. De. Al tesbihini eline. Ser seccadeni. Kaza borcun varsa bir günlük iki günlük kaza namazı kıl. Yatsıyı, sabah namazını mutlaka cemaate git. Hazreti Osman rivayet etti. Resul-i Zişan buyurdu aleyhisselam. Yatsı namazını cemaatle kılan gecenin yarısını ihya etmiş sevabı var. Sabah namazında cemaate giden gecenin tamamını ihya etmiş sevabı var buyurdu. Kaçmaz ya bunlar. Kaçmaz. Oruç var sonra. Bak oruca da dikkat edin. Cuma, cumartesiyi oruç tutmaya gayret edin. Tamam mı? Sevgili kardeşlerim, yatsı namazını kıldık, geldik eve. Serdik seccademizi. Abdestini tazele ihtiyacın varsa, abdest duruyorsa devam et. Bekleme yapma. 12 rekatlık bir namaz var. Buna hacet namazı derler. Bu namazı kılıp Allah'tan ne istersen iste ondan sonra. Mübarek gecedeyiz. Allah Teala buyurmuş ki yok mu bir isteği olan, gece boyu böyle Rabbimiz nida edermiş. Yok mu bir isteği olan, ona isteğini ihsan edeyim. Yok mu bir günahına tevbe eden, günahını bağışlayayım. Yok mu bir derdi olan gidereyim. Yok mu hastası olan ona şifa vereyim diye Allah böyle nida eder. Biz de güzelce önce bir namazımızı kılalım şöyle. Bak 12 rekatlık bir namaz tavsiye ediliyor. Farz mıdır hocam bu namaz? Değildir. Nafiledir. Kılmazsam bir şey olur mu? Bir şey olmaz kılmazsan. Kılmayana günah yok. Ama kılana sevap çok. Öyle bir namaz. Tabii. 2 rekatta bir selam vereceksin. 12 rekat namaz kılacaksın. Tamam mı? 2 rekatta bir selam ver. Sabah namazını sünneti gibi kıl. Tek farkı ne biliyor musun? Fatiha'dan sonra zammi sure olarak her rekatta 10 tane kulhuvallah.
Fatiha'dan sonra arkadaşlar dikkat buraya. Zammi sure olarak her rekatta 10 tane kulhuvallah, İhlas-ı Şerif okuruz. Namaza nasıl niyet ederiz? Ya Rabbi, senin rızan için namaz kılmaya niyet ettim. Bu gece semaları gezdirip esrarını gösterdiğin, muhabbetinle müşerref eylediğin Peygamberimizin hatırına ben aciz kulunu affet ya Rabbi. Feyzine nail eyle ya Rabbi. Rızana nail eyle ya Rabbi. Allahu Ekber dedin, elini bağladın. Subhaneke oku. Eûzü besmele, Fatiha, 10 İhlas. Rükû secde yaptın, kalktın, besmele çektin. Fatiha okudun, 10 İhlas. Rükû secde yaptın, oturdun, tahiyyat salli barik, Rabbena Rabbena firli, selam verdin, 2 rekat kıldın. Bu şekilde devam ediyorsun, 12 rekat tamamladın. Namazdan sonra 4 tane Elham, Fatiha suresi. 100 defa Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedin. 100 tane tevbe istiğfar, 100 tane salavat-ı şerife oku. Ondan sonra elini aç, dua et. Allah'tan iste ondan sonra. Dualarınızda bizi de unutmayın. Alemi İslam'ı unutmayın. Dinimizi, devletimizi, ezanımızı, bayrağımızı, milletimizi unutmayın. Darda zorda olanları, sıkıntılarda olanları unutmayın. Ailesiyle, evladıyla imtihanı olanları unutmayın. Büyük imtihanlara tabi olmuş kardeşlerimizi unutmayın. İnşallah. Allah Subhanahu ve Teala bütün dua ve niyetlerimizi makbul eylesin. Bu gece dualarda birbirimizi unutmayalım kardeşler. Allah'ım nice kandillere ermeyi nasip eylesin. Miraç kandili miracımıza vesile olsun. Allah'a emanet olun.